Arkadaşlar merhabalar. Ben Operatör Doktor Hasan İpek, kadın hastalıkları ve doğum uzmanı. Bugün 8 Şubat 2024 Adana Seyhan Nehri içinden size sesleniyorum. Bu bir davet videosu. Neyin daveti? Ben bundan 3 yıl önce normal doğumları teşvik etmek için bir YouTube kanalı açtım ve bu konularda videolar çekip yayınladım. Şu ana kadar bu videoların toplam seyredilme sayısı 10 milyonu geçti. Ve bu videolarda size normal doğumun güzelliğini, mikrobiyotayı, ne yemeliyiz, ne kadar yemeliyiz, ne zaman yemeliyiz, neden yemeliyiz, neden uyuruz, epigenetik nedir, epigenetik nasıl değiştirilebilir, biyolojik saatimiz nedir, bu konularda bilgi verdim. Herkesi YouTube kanalıma davet ediyorum. Google'a yazıp Doktor Hasan İpek YouTube video yazarsanız benim kanalım çıkınca abone olup beni izlemeniz için kanalıma sizi davet ediyorum. Görüşmek üzere, saygılar.